Bugün Nissan Xtrail T otuz bir model iki bin on bir X-Trail'imizin solmuş farlarını parlatmak için bir çalışma yapacağız. Bayağı soluk görünüyor zaten ve zaman kalırsa tepe lambaları da bayağı soluk görünüyor. Bunlara bir çalışma yapacağız. Normalde farları söküp çıkartmak lazım. Sökmek için bir, iki ve şuradaki geçme ile birlikte üç, bir de tamponun iç tarafında bir civatası var. Onu sökmek lazım ama onun için tamponun kenarlarını açmak lazım. O yüzden tamponun kenarlarını açmakla uğraşmak yerine direkt işte maskeleyebildiğimiz kadar maskeleyip ondan sonra ee, zımpara işlemlerini yapacağız. Kolay gelsin. Başladı mı çekme?
Hı hı.
Şimdi ilk olarak en küçük zımpara numarası dört yüzlükle zımpara yapıyoruz. Elimizde binlik ve bin beş yüzlük zımpara var. İkinci aşama binlik, sonra bin beş yüzlük yapıp e, kloroform uygulamasına geçeceğiz. Sonra da vernik atma aşamasına geçeceğiz. İnşallah iyi bir şey çıkacak. Bakalım becerebilecek miyiz bu arada? Yani tamirat tadilata elimiz yatkın ama ilk defa böyle bir uygulama yapıyorum. Ben de sizinle birlikte deneyimlemiş olacağım. Aslında buraları komple kağıt bantla maskelemek lazımdı ama kağıt bantım yoktu. Ben de böyle dikkatli dikkatli boyayı çizmeden, size de önerim o. Geç yapın, dikkatli yapın. Aceleniz yoksa. Aceleniz varsa zaten hiç başlamayın.
Aslında tamponu sökmek istiyordum ama o şu anda çok olası görünmedi. Biraz uzun iş. Ben de biraz tez canlıyım. Bir an önce işe başlamak istedim. Evet. Şimdi binlik zımparayla zımparalayacağız. Burası kuruyunca bakacağız artık nasıl olduğuna. Böyle gelir misin? Önden çekersen daha iyi olur babacığım. Yani bunun da püf noktası dairesel hareketlerle uygulamayı yapmakmış. Aklınızda olsun. Dairesel hareket. Yani bin beş yüzlükte herhalde biraz daha şeffaf bir görüntüye kavuşacağız diye tahmin ediyorum ama
Baba o sırada şeyler bütün boyayı alıyormuş fardaki.
neredeki?
Fardaki şeyleri. Özelliğini kaplamasının dışındaki.
Farların üstüne Ee, vernik kaplama yapıyorlar kızım. Tamam mı?
Hı hı.
Hem şeffaflığını, saydamlığını uzun süre korusun, hem de güneşten ve dış etkenlerden etkilenmesin diye. İşte bu solma da neden oluyor?
Güneşten.
Güneş ve çevre faktörleri o farın üzerindeki vernik tabakasına zarar verince bu sefer plexi malzemede, bu plexi malzeme onda sararma ve renk solmasına yol açıyor canım.
Hı. Peki baba, o zaman bu eşyalarını, far temizleme şeylerini arabadan çıkarmayacağım mı?
Yok, bir kere yaptım mı kaldıracağız, eve koyacağız. Arabada kalmasına gerek yok.
Daha eski eskidiğinde mi yapacağım şeyleri?
Nasıl?
Farların şeyleri gittiğinde mi renkleri?
Ha, bir daha solma yaparsa o zaman gene yapacağız. Ama solmaması için ya da uzun süre sağlıklı gitmesi için ne yaptık? Vernik aldık, değil mi? Far için üretilmiş özel vernik aldık mesela. Sadece far için üretilmiş. Ya da en azından bizi öyle kandırıyorlar. Oluyor mu sence?
Bence oluyor.
Parlayacak mı diyorsun?
Parlar. Denemeden bilemeyiz.
Evet, denemeden bilemeyiz. O yüzden deniyoruz. Tamam, durdur şimdi.
Başlattım.
Evet, şimdi üçüncü zımparamız olan P bin beş yüz. Onu yapıp sonra kloroform uygulamasına geçeceğiz. Ve bakacağız nasıl olduğunu.
Bu benim şeyim olmuş mudur bitkim artık? Bitkim.
Bitkin. <clears throat> Bir tane kaldı zaten kızım. Diğerlerini, fasulyelerini topladık ya.
Ama bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım fasulye.
Daha bu sene geçti artık sene.
Niye?
O topladıklarını e, sakla.
Hı hı.
E, onu şey yaparız. E, tohum.
Tohum.
Hı hı, seneye ekeriz.
Tamam.
Tamam mı?
Ama seneye bahçe toprağı alalım.
Tamam. Seneye daha güzel, daha büyük bir şey de yaparız.
O yetince büyük değil miydi?
Yani büyük de ama daha erken ekeriz. Daha çok büyürler.
Hmm. Ha.
Baba amcamlar niye hala gelmedi?
İşleri vardır belki.
Açtım.
Evet. Biz tabii dışarıdayız. Biraz da rüzgarlı bir ortam var. O yüzden çok sağlıklı da olmayabilir belki ama
Bu onun içine ne koydun?
bunun içine işte o kimyasal sıvı var ya, kloroform denen.
Hı hı.
Onu koydum.
Hı.
Şimdi bu ısıtıcı, kettle gibi düşün.
Hı.
O kimyasalı ısıtıyor. Isınınca buhar çıkıyor ya.
Evet.
O buharı böyle parlaklaştırıyor. Ama tabii bunu rüzgarsız bir ortamda yapmak lazım.
Niye biz o zaman rüzgarlı da yapıyoruz?
Ya biz dışarıda yapıyoruz ya. O yüzden
Hı, doğru.
rüzgar olunca o buhar uçuyor. Şeye gelmiyor.
Bence geliyor şu an.
Şu an geliyor ama.
O Ümit abi köfte yapıyor ya. Onun eldivenleri gibi.
Evet. Ümit abin de ne köfte yapıyor ama be.
Bugün ondan yiyelim mi?
Bugün mü?
Evet.
Ee, belki yarın yeriz.
Tamam.
Bence oldu baba.
Bence de güzel oldu ama biraz böyle şey yapmak istiyorum. Biraz daha rötuş yapmak istiyorum.
Hı. Baba o sprey, sprey üstüne mi sıkacaksın bunu?
Evet.
Ben de sıkabilir miyim?
Sen onu başka yere sıkarsın, olur mu?
Tamam.
Şimdi far değiştiriyoruz.
Tabii rüzgar çıkınca uygulamada biraz sorunlar oluyor ama yani eski halinden çok çok güzel oldu.
Ben şeyin içini görüyorum. Baba onun farın üstüne değdirsem bir şey olur mu?
Yani değdirmeden yapmakta fayda var diye okumuştum. Ama değdirsen de bir sorun olur mu?
Hı.
Ha, bak çiziyor. Evet.
Oluyormuş.
Değdirince çiziyor.
Onlar orada kalacak mı?
E mecbur bir daha zımparalamamız lazım. Değdirmemek gerekiyor. Arkadaşlar siz de uygularken dikkat edin.
Baba su damlatıyor.
Hı?
Su akıtıyor.
Ha, evet. Farada aktı mı?
Evet, para aktı zaten. Bir şey olur mu ki?
Bilmem.
İyi ki söyledim.
Evet. Var.
Yok ki.
Var.
Baba dur. Hala izi var.
Var. Şimdi bir daha bundan geçeyim. Evet, şurada izi kalmış.
Ben buradan net görüyorum.
Evet, yaparken kabı çok eğmemek lazım. Sıvı akmasın diye. Akınca iz kalıyor. Artık onu bir dahaki uygulamada
Yapmak lazım.
toparlarız.
Arabayı temizleyecek miyiz? Baba, arabayı yıkayacak mıyız?
Bunlar. Evet. Şimdi bunu şuradan uzağa doğru yapalım.
Kapatayım mı?
Kapat.